Ben Talip Zorlu, Samsun Yıldız Gençlik Spor İzcilik Kulübü'nün izci lideriyim. Malum dünya ve ülkemiz zor günlerden geçmekte koronavirüsü sebebiyle. Biz de bu süreçte ülkemize bir nebze olsun katkı sağlamak amacıyla odamda 3D yazıcı ile sağlık çalışanlarımıza destek amaçlı maske üretimine başladım. Katkı sağlayalım amaçlı. Burada bilgisayarda tasarlanmış olan 3 boyutlu tasarımı makineyle üretip montajını gerçekleştiriyorum. Bu süreçte ülkemizde sağlık çalışanları, emniyet güçleri, kamu kurum ve kuruluşları etkin bir şekilde görev alırken biz de boş durmayalım dedik. Mesai içerisinde mesaimizi devam ettirirken bir taraftan da sağlık çalışanlarımıza karınca kaderince katkı sağlayalım istedik. Maske üretimini gerçekleştiriyoruz. Siperlikli maske üretimimiz şu şekliyle tamamlanmış oluyor. Tüm sağlık çalışanlarımıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Güzel günlerde kullanmaları temennisiyle sağlık çalışanlarına bu üretmiş olduğum maskeleri hediye ediyorum. İnşallah bu zorlu süreci Türkiye olarak, dünya ülkeleri olarak bir an önce bitirmeyi temenni ediyorum.